Tarihin en gizemli olaylarından birine dönüşmüş, aniden alev alıp küle dönen Mary Reeves'in korkunç ölümüne ve hikayesine gelin birlikte bakalım. Kendinizi hazırlayın. Esrarengiz hikaye başlıyor. Mary Reeves, altmış yedi yaşında her zaman oturduğu sandalyesinde son kez uykuya daldı. Sabah uyandığında ise yaşlı kadından geriye kalan tek şey yanmış bir et kokusu, küller ve zarar görmemiş bir bacak oldu. Bütün ev yansa Mary'nin vücudu o hale gelemezdi. Ancak Mary yangın yüzünden küllere dönüşse de evin başka bölgelerinde yangın izine rastlanmadı. Kulağa her ne kadar imkansız gelse de Mary'nin vücudu saatlerce ateşe maruz kalmışçasına kül oluyor ve yaşlı kadının dışında evin hiçbir yeri yanmıyor ya da yangından zarar görmüyordu. bin dokuz yüz ellili yıllarda gerçekleşen bu olay için ortaya birçok iddia atılıyor. Kimisi Mary'nin elinde sigara ile uyuduğunu, kimisi de vücudundaki alkol yüzünden alev aldığını söylüyor. Ancak hiçbir teori otopsi sonuçlarıyla karşılaştırıldığı zaman tam olarak kanıtlanamıyor. En son F B I, Mary'nin vücudundaki yağın alev alması sonucu öldüğünü söylüyor. Dilerseniz aniden alev alan başka insanların ve Mary'nin gizemli hikayesine birlikte bakalım. Sene bin dokuz yüz elli iki. Sıcak bir Temmuz ayında altmış yedi yaşındaki Mary Reeves ve oğlu Richard evini ziyaret ediyor. Akşam saatlerinde gerçekleşen bu ziyarette Mary oğluna uykuya rahat bir şekilde dalmak için kullandığı ilaçlardan iki tanesini aldığını belirtiyor. Bu ilaçlar Mary'e reçeteyle verilmese de Richard doktor olduğu için annesinin bu tür ilaçları almasında herhangi bir sakınca görmüyor. Richard evden ayrılıyor. Mary de son kez uyuyacağını bilmeden sallanan sandalyesinde uykuya dalıyor. Bundan sonra yaşanan olaylar Mary'nin ev sahibi Pensby'nin dilinden anlatılıyor. Mary'nin hemen yan dairesinde oturan Pensby sabahın erken saatlerinde saat beş gibi küt diye bir ses duyuyor ve korkmuş bir şekilde yataktan kalktıktan sonra odasının penceresinden çevreyi kolaçan ediyor. Sokak her zaman olduğu gibi sessiz, kimseler yok ve rüya gördüğünü düşünen komşu yatağa geri dönüyor. Tekrar uykuya dalmadan önce komşunun burnuna yanık kokusu gelmeye başlıyor. Biraz daha zaman geçtikten sonra saat yaklaşık sekiz gibi komşu Mary'e gelen bir telgrafı teslim etmek için kadının dairesine gidiyor ve koridorda yoğun bir isin olduğunu fark ediyor. Daire kapısını açmak isteyince kapının kolunu tutamayacak kadar sıcak olduğunu görüyor. Pansy yakınlarda oturan başka bir komşudan yardım istiyor. Adamın yardımı ile birlikte kapıyı açıyorlar ve ikili gerçekten de korkunç bir manzara ile karşılaşıyorlar. Karşılarında tam olarak şu manzara duruyor. Kemik ve kül yığını, küçülmüş bir kafatası, tüten dumanlar ve bir adet sağlam bacak.
Bacak hariç vücudu küle dönüştürmeyi başaran alevler eve hiç zarar vermemiş. Olay yerine elbette yetkililer çağrılıyor ve yangın şüphesinden dolayı eve ilk gelen itfaiye ekibi oluyor. İtfaiye yetkilileri Mary'nin bacağında siyah terliğinin hala durduğunu, yanmış kafatasının ise bir fincan kahve fincanı kadar olduğunu söylüyor. İlginç olan şey tamamen yanmış ve küle dönmüş bir vücutta kalan bacakta hiçbir yanık izine rastlanmaması. Ancak ev ve küle dönen vücut arasında birbirinden ilginç bağlantılar kurulmaya devam ediliyor. Böyle küle dönmüş bir vücuda ne olduğunu anlaşılması için bir krematoryum uzmanı çağrılıyor. Adam, Mary'nin vücudunun bu hale gelebilmesi için en az altı yüz elli santigrat derecede yaklaşık üç dört saat boyunca yanması gerektiğini söylüyor. Böylesine bir alev içinde evin yanıp kül olması gerekiyor. Olay tam olarak burada tuhaf bir hal almaya başlıyor. Mary'nin oturduğu sandalye dışında evin hiçbir yeri yangında zarar görmemiş. Durum o kadar tuhaf ve anlamsız ki sanki biri Mary'i oturduğu sandalye ile evinden almış, üç dört saat boyunca kadının bacağından ve bir parça omurga kemiğinden bir şey kalmayana kadar aleve maruz bırakmış ve her şey bittiğinde evine tekrar yerleştirmiş gibi duruyordu. Evde ışık düğmeleri ve masada duran mumlar tamamen erimiş ancak prizlerin hepsi sağlam bir şekilde duruyordu. Daha sonra polisin yaptığı detaylı incelemelerde evin elektrik aksamında herhangi bir sıkıntı olmadığı ortaya çıkıyor. Mary'nin yakınlarda bulunan bir gazete yığınında alevlerden hiçbir şekilde zarar görmemiş ve sapasağlam duruyor. Eve gelen itfaiyecilerden birisi evin içinde durulmayacak kadar sıcak olduğunu söylüyor. Ancak eve baktıkları zaman yanmaya devam herhangi bir alet veya edevat görünmüyor. F B I'ye göre Mary elinde sigara ile uyuyakaldığı için ölüyor. Polis olay yerinde topladığı külleri, halıyı, bir metal parçayı ve sandalyeden geri kalanları F B I'ye gönderiyor. F B I yangının başlama sebebini öğrenebilmek için bir soruşturma başlatıyor ve incelemeler sonucunda yanıcı hiçbir şey tespit edemeyen F B I, halının üzerinde eriyen yağ birikintisini buluyor. F B I ve polis yangının neden çıktığına dair birkaç fikir yürütüyor. İlk fikir yangının elektrik aksamından çıkmış olması ve ancak polisin kendisi de evde elektrik konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadığını biliyor. Ayrıca yangın elektrik yüzünden çıksa da sadece Mary değil bütün ev yanıp kül olurdu. İkinci fikir biraz daha gerçekçi görünse de hiçbir zaman için kesin olarak kanıtlanamıyor. Olaydan sonra komşularından birisi camdan Mary'nin sigara içtiğini gördüğünü söylüyor. F B I, Mary'nin eline sigara ile sallanan sandalyesine gittiğini ve bu şekilde uyuyakalmış olabileceğini düşünüyor. F B I, evde teslim edilen metal parçanın aslında bir çakmağa ait olduğunu düşünmekte.
Hazırlanan rapora göre Mary'nin elinde sigarası düşünce kadının geceliği alev alıyor ve halihazırda kilolu olan kadının vücudundaki yağlar bu yangını körüklemeye yetiyor. F B I'nin hazırladığı rapor yaşanan olayları açıklayamıyor. Şimdi durup F B I'nin Mary'nin ölümüyle ilgili açıkladığı detayları düşünelim. Vücut yağı elbette yanmaya müsait bir şey. Ancak eğer alevin körüklenmesine sebep olan şey vücut yağı ise geriye kalan tek organ nasıl Mary'nin bacağı olabiliyor? Böyle bir şeyin yaşanabilmesi için Mary'nin sallanan sandalyesinde oturduğu sırada bir bacağını kalçasının altına aldığını, diğerini de sallandırmış olabileceği düşünülmekte. Belki de alevler sallanan bacağa ulaşana kadar gücünü yitirdi, ancak krematoryum görevlisinin söylediği şeyleri hatırlıyor musunuz? Mary'nin vücudunun büyük bir kısmı küle dönüştürmeyi, kafatası da bir fincan kahvesi kadar küçülmeyi başaran alevler nasıl oluyor da bacağa gelince bir anda etkisini yitirmekte? Durumun tam olarak böyle olduğunu düşünelim. Alevler bacağa ulaşana kadar altı yüz santigrat sıcaklığa çıkmış. Harıl harıl. Hadi hemen yanında bulunan koltuğu pas geçti alevler. Koltuğun süngeri bir şekilde yanmaya karşı korunaklıydı. Peki ya gazeteden oluşan yığın? Bana göre F B I'nin hazırladığı rapor Mary'nin ölümünden sonra akılda oluşan soruları yanıtlamaya yetmiyor. Sadece bana değil, o dönemde yaşayan diğer insanlar da yeterli gelmemiş olacak ki ortaya F B I'nin dışında birçok teori atılıyor. Dilerseniz gerçekten olmayan ama en yakın teorilere bakalım. Teori bir. Mary'e yıldırım çarpması. Mary'nin ölümünü yıldırım düşmesiyle bağdaştıran birçok mahalle sakini bulunuyordu. Aslında baktığımız zaman da böylesine bir ölümün bir yıldırımın elinden gelmiş olması çok da imkansız değil. Tabii Mary dışarıda olsaydı. Mary'nin ölümünü araştırmak için tutulan bir dedektif olan Cass Burgess, gelen bir mektup insana karşı bu kadar saçmayabilirdin dedirtiyor. Gelen mektupta şunlar yazıyor. Bir yıldırım topu camdan içeri girdi ve kadına çarptı. Tüm bunlara kendi gözlerime şahit oldum. Ne bu mektup ne de yıldırım çarpması üzerinde pek de fazla durulması gerektiğini düşünmüyorum. Mary'nin kafatasının üzerine betondan bir çatı bulunmasa yıldırımın çarpma ihtimali en olası teori olacağını söyleyebilirdim. Ancak pencereden uzak bir sandalyede yıldırıma yakalanma olasılığın sıfırın da altında olduğunu söyleyebiliriz. Teori iki. Mary'nin ölümü aslında bir cinayetti. Ortaya atılan teorilerden bir diğeri Mary'nin bir cinayete kurban gitmesiydi. Söylentilere göre Mary'nin evinde termit bombaları atılmış ve yaşlı kadın kerosen, magnezyum ve fosfor içeren bu bombalar yüzünden acılar içerisinde ölmüştü. Termit bombalarının tam olarak ne olduğuna baktığımız zaman bu tür bombaların metal oksitle reaksiyona girdiğini, bulunduğu yerin sıcaklığını bir hayli yükselttiğini ve etrafına kıvılcımlar saçtığını söyleyebiliriz. Bulunduğu yerin sıcaklığını yükseltmek deyince aklına itfaiyecinin dediği geldi. Ev içerisinde durulmayacak kadar sıcaktı ifadeleri.
Bu bağlamda belki de gerçekten termit bombalarının olaylarla bir ilgisi olabilirdi. Ancak çevreye kıvılcım saçmaları demek en azından sandalyenin hemen yakınında bulunan koltuğun veya gazete yığınının da alev alması demek olurdu. Hem bu unsur hem de F B I'nin olay yerindeki patlayıcı madde bulamaması termit teorisini ortadan kaldırmaya yetmekte. Son ve üçüncü teori olan Mary'nin kendi kendine alev alarak ölmesi. Son üç yüz yılda kendi kendine alev alarak ölen iki yüze yakın kişi bulunmakta. Aslına bakarsanız bu konu üzerine yapılan bilimsel çalışmalar bile var. Ancak hiçbir çalışma profili çoğunlukla alkolik ve yaşlı olan insanların neden bir anda alev alarak küle dönüştüğünü açıklamaya yetmemekte. Dilerseniz Mary ile benzer şekilde bir anda alev alarak ölen kurbanları daha yakından tanıyalım. İtalya'da bin yedi yüz kırk beş yılında Cornelia Bandi adında bir kontes bacakları hariç tamamen küle dönüşmüş bir şekilde bulunuyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında yine benzer bir olay yaşanıyor ve Jean Steffi'nin ailesi kadının bir anda alev alarak küllere dönüşmesine tanıklık ediyor. Biraz daha yakın bir zamana bakmak istediğimizde iki bin on yılında Michael adında İrlandalı bir adamın evinde küllere dönüşmüş bir şekilde ölü bulunduğunu görüyoruz. elli üç yaşındaki yaşlı bir adam olan Helen, torunuyla bakıcılık yaptığı sırada bir anda alev alıyor ve alevleri gören komşularından birisi itfaiye arıyor. İtfaiye olay yerine ulaştığı zaman kadından geriye kalanlar sadece külleri oluyor. Bu ölüme rağmen kadının vücudu dışında evin hiçbir yerinde herhangi bir yangın izine rastlanmıyor. İnsan nasıl kendiliğinden alev alır dediğinizi duyar gibiyim. Kendi kendiliğinden alev alma gibi bir şeyin akla mantığa sığması zor bir şey olduğunu biliyorum. Ancak konu için yapılan yarı bilimsel yarı parapsikolojik açıklamalar da bulunmakta. Kendiliğinden yanma olayına getirilen ilk açıklama fitil etkisi oluyor. Bu olayın gerçekleşebilmesi için cildimizin ürettiği yağın giydiğimiz kıyafet tarafından emilmesi gerekiyor ve en küçük bir kıvılcımda alevler içerisinde kalıyoruz. Bazı bilim insanları bu bağlamda fitil efektinin mikrodalga kuramı ile birlikte çalıştığını düşünmekte. Mikrodalga fırınlarda ısı nasıl sadece su molekülleri arasında iletiliyorsa, kendiliğinden yanma vakalarında da ısı yine belirli moleküller arasında geçiş yapıyor ve bu sayede vücut dışında herhangi bir yeriniz alev alıyor. Bu konu içinde yerine getirilen diğer bir açıklama ise vücudumuzda bulunan yabancı maddeleriyle bağlaştırılmakta. Vücudumuzun çoğunluğunu su oluşturuyor. Ancak metan gazı ve vücut yağı kolayca yanabilen maddeler arasında yer alıyor. Bazı bilim insanlarının ortaya attığı teoriye göre statik elektrik, bakteriler, fazla kilo, stres ve alkol tüketimi bir araya geldiği zaman kendiliğinden alev alma denilen olay gerçekleşebilmekte. Brian Junior Ford isimli bir biyolojist, vücutta yüksek miktarda bulunan asetatın yine aynı şeye yol açabileceğini söylemekte. Vücutta asetatın yükselmesine yol açan en büyük etken arasında alkol ve diyabet bulunmakta.
Gördüğünüz üzere bu belirtilerin hepsi Mary Reese'de de bulunuyor. Ancak elbette kendiliğinden alev alma olayının tamamen bilime dayalı bir açıklaması olmadığı için bu olay paranormal bir aktivite olarak adlandırılıyor ve kesinlikle hiçbir zaman için kanıtlanamıyor. Yaşlı Mary'nin neden öldüğü, küle dönüşmesine rağmen evinin neden başka bir yerinin hasar almadığı hiçbir zaman açıklanamıyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.